Hani tu, tufana geçmeden son aşama şu mu oldu? Biraz evvel okumuş olduğum ayet-i kerime, Hud suresi otuz altıncı ayet-i kerime. Nuh'a vahyolundu ki kavminden daha önce iman etmiş olanlardan başkası artık inanmayacak. Sakın onların yaptıklarına üzülme. Bu son muydu?
O Nuh Aleyhisselam'ın Nuh suresindeki o kaçıncı ayet olduğuna bakayım bendenizde müsaadeyle. Ee, Allah Teala yani onların e, her türlü şekilde efendim e, itaat etmeyişini onlara anlattıklarıyla beraber e, Rabbim dedi yeryüzünde kafirlerden hiç kimseyi bırakma.
Hmm.
Kafirine deyyara. O çok acayiptir. Şimdi bu acayip. Hazreti Nuh Aleyhisselam karaya ayak bastıktan sonra kendi ümmeti için kaynaklarda hocam zikretti. O ayet yok, tefsir kaynaklarında var.
Evet.
Artık benim neslime dedi ama burada Hud suresinde okuduğunuzun Nuh Aleyhisselam'da virde dönüşmesi var. Allah Teala artık tamam dedikten sonra Nuh Aleyhisselam'ın peygamber olarak aynı murat üzere ben bunlarla gizli oturdum dokuz yüz sene. Yani biz burada hem müşriklerin profilini çıkartalım hem de Nuh Aleyhisselam'a bakalım. Biz bir kişiye üç kere söyleyip de dinletemediğimizde ümitsizliğe düşüyoruz. dokuz yüz sene söyledi ya. Çocuğuna bile kaç kere söyledi. Ama asla bıkmadı. Demek ki Hazreti Ali Efendimizin buyurduğu gibi riyakar adamın gerçekten inanmayan, nifak, kalbi nifakla dolu olan adamı anlatırken Hazreti Ali şöyle buyuruyor. İnsanlar ona teveccüh etmediğinde hayırlı amelleri kesen insandır. Burada Nuh Aleyhisselam'ın ihlası da satır arasında zikredilir. Hiç kimse kabul etmediği halde hep o noktada. Ne zaman beddua etmiş? Hud suresindeki işaret var. Allah Teala tamam artık bu kadar denince Nuh Aleyhisselam da beddua hakkını kullanıyor. Hatta bazı hadis kaynaklarında o beddua hakkını kullandığı için de yevmi mahşerde şefaati Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ona gidiniz diyecek noktadaki silsilenin bir halkasıdır Nuh Aleyhisselam. Şuna dikkat çekmek istiyorum Orhancığım, ben kafayı taktım ona söyleyeceğim.
Buyurun hocam lütfen.
Oğlu, oğlu iman etmiyor. Burada ben, benim ehlimden olanlar bir şey olmayacaktı. Senin ehlin mi o? Ha, damarlarındaki asit kanla olmuyormuş demek ki bu. Senin ehlin değil. Senin ehlin değildir diyor Hazreti Allah. Niye? Sana tabi olmadı ki.
Evet.
Demek ki burada ataya, babaya, dedeye, nineye tabi olmak noktasında bir bakış açısı getiriyor bir. İkincisi, soyla sopla övünemezsiniz diyor. Bak bu sure bana ne anlatıyor? Ve aynı zamanda hani e, e, ey oğulcum hadi gemiye bin şeklinde irkep mana. Ben benle beraber binsin bak.
Benle beraber bin. İtaat et de demiyor. Baban olarak benle bin. O kadar kibir yapıyor ki o da. Bir tip var ortada bakın. Müthiş bir hocam, bunu inşallah bir geniş bir şekilde de siz muhakkak şey yaparsınız. Bakın taassuptaki boyuta bakın. İnanan adamla inanmayan arasındaki farka bakın. İnanmayan babası bile olsa inadından onu bile silebiliyor. Kur'an'da yine Lokman suresindeki hesaba göre inançlı olana Allah ne tavsiye ediyor? Annene babana merhametli ol diyor. Fakat anne baba olan inanan kişi zararını gördüğü kişinin ne olursa olsun yine zarar etmesin diye gemiye bindirmeye çalışıyor. Bu karakter yapısı çok önemlidir. Yani belanızı verdi kapıyı kapatmıyor. Gelsin diye. Ama Allah Teala'nın koyduğu hak ölçüsü çok acayip. Birbirinizle alakanız soyla sopla değildir. Filancanın soyundan geliyorum, filancanın sopundan geliyorum diye kimseye hava atamazsınız. Dereceniz, o takva derecesi, Allah katındaki dereceniz, hak sözü dinlemekte gösterdiğiniz gayretledir. Bu bir. İkincisi, çok tuhaf bir şey var burada. Niye bu mantığı atlıyorlar? Mesela bizim hocalardan korkarak insanlar da sormuyor. Şimdi Allah Teala kadirdir, muktedirdir, kadirdir. Gemi olmadan kurtaramıyor muydu bunları? Mesele bu, çok önemli mesele. Bakın günümüze geliyor. Nuh tufanının, Nuh suresinin bana bugün anlattığı şeylere bakıyorum. İnanan, Allah'a gönül veren bir insan olarak, hatta Allah'ın bizatihi elçisi olarak gönderilme şerefine mazhar olan bir kişi olarak bunları koru denildiğinde gemiye ihtiyaç var mıydı suali var. Su bile çıksa gemiye ihtiyaç var mı? Nitekim bazı hadis kaynaklarında Nuh Aleyhisselam'ın bir kadına tufana haber vermeyi unutturulduğu, tufandan sonra o kadını tufan oldu sen yaşıyor musun diye gördüğünde, ha tufan oldu mu bahsettiğin tufan? Tevekkeli bahçeye çıktı. Baktım ki bizim hayvanın ayakları falan nemlenmiş meselesini bugün bizim bazı hadisçiler kabul et, yani ilahiyatçılar kabul etmez ama bu muazzam bir şey gösteriyor. Allah Teala'nın korumak için gemiye ihtiyacı yok. Ama bugün müminlere çok önemli bir mesaj var. Allah'a inanıyorum diyerek toplum üzerine gelen belaları savuşturamazsınız. Tedbirinizi en güzel şekilde yapmak durumundasınız. Bugün sizin hastaneleriniz, bugün sizin altyapınız olmasa siz ne yapardınız? Yüzde doksan dokuzunu sen böyle de olmasa, bana göre o sayı yüzde otuzdur.
Yani gayretsiz mi diyorsunuz hocam?
Yani gayretsizliğe asla teşvik yok. Yani şu da yok Kur'an'da. Kurban olduğum Mevla'ya, kurban olduğumun Allah'ı. Yani şöyle deseydi ki, Oradan da bir kulp takarlardı. Bak işte hepsi helak oldu ama Nuh onlar üzerine dua ettikleri hepsi sağlam yaşadı deseydi oradan başka itiraz ederlerdi. O mucize falan. Ama bak ne yaptırdı? Nuh Aleyhisselam'ı Allah'ın elçisi olana Allah bir gemi yaptırdı. Demek ki bu devletsiz olmaz. Demek ki bu tekniksiz olmaz. Böyle bir Allah'ımız var. Allah Teala bize demiyor ki Nuh suresini okuyun okuyun da virüsten kurtulursunuz diye.
Hocam şey de iki hafta evvel burada konuştuğumuz bu hani Eyüp Aleyhisselam'ı konuşurken bahsi geçmişti ya, ayağını vur.
Evet.
Hani ben sana su uzatayım ya da al şu suyu değil yani ayağını vur ve oradan çıkan suyla yıkan.
Yani bir teknik yaptırdı. Hatta ne olur ya empati kuralım. Yani biraz rahat konuşalım bazı şeyleri. Teknolojisini sabote eden insan tipi de var ya. Nuh Aleyhisselam'ın gemisine gelip yani bırak yapsın deli. Su çıkacakmış da yüzdürecekmiş demiyorlar. Namussuzlar gidiyorlar, tahrip ediyorlar. Yani şu anda birebir sen en iyi dünya batsa o dünyayı kurtarabilecek teknolojiyi al sözünü ben Nuh suresinden alıyorum. Nuh Aleyhisselam'dan alıyorum. Yani nasıl olur da bu ayetleri biz okuduğumuz halde sadece inanmak ve sadece dua etmekle kurtulacağımız fikrine kapılabiliriz? Böyle zehaba nasıl kapılabiliriz? Hatta peygamberlerin belli bir mıntıkada bir şey olduğunda oradan çıkmaları, oradan uzaklaşmaları, geriye bile dönmemeleri. Yani bugün sen nükleer serpintiyi bilmem neyi falan konuşuyorken bunların konuşulmadığı bir zaman diliminden bize indirilen Kur'an-ı Kerim'den bunu öğrenmemiz Allah'ını seversen manidar değil mi? Nuh Aleyhisselam'ın o kadar dua edenin sen koru muhafaza et deyip kalabilecek yerde olduğu halde amele gibi çalışması var, affedersin, özür dilerim. Burada ameleyi küçültmek için söylemiyorum.
Ki zaten peygamberliği bırakıp marangoz oldu diye de
Bizzat, bizzat çalışması var. Karşı tarafında o tekniği sabote etmesi var. Ama ne olursa olsun onu yapması var. Dualarımla kurtulur falan değil mesele. Bir yandan duasıyla var ama ilk açanlar için televizyonu söylüyorum.
Evet.
Nuh suresi bilhassa her şeye rağmen refah içinde yaşayan kudup, kudurup, azıp gününü gün keyif etmek için yaşamak, ille de yaşamak demek yerine adam gibi yaşayın, ahlakınızla yaşayın diyen bir peygamber resmi var. Yani maksat dünya hayatında sadece ve sadece hayatta kalmak olmamalı. Bunu diyorsan, sadece ve sadece hayatta kalayım diyorsan bunun artısı hemen madde madde gelir. Ben o zaman sadece kalayım, sadece benim ülkem kalsın, sadece benim soyum kalsın gibi benler gelir. Bu da tamamıyla şirkten ibarettir. Nuh Aleyhisselam'ın tufanı bana bunu hatırlatıyor.
Şuradan şuradan devam edelim.
Bana her şey seni hatırlatıyor dediği gibi, evet.
Şuradan devam edelim hocam. Hud suresi otuz yedinci ayet-i kerime. Bizim gözetimimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap.
Heh.
Bizim gözetimimiz altında Allah'ını seversen şey yapıyorlar.
Hak'tan
Bakmış oradan bulmuş, he, şöyle bir kasnak yaparsam şu şeyler durduğunda ortaya da bunu, öyle değil. Bak Allah Teala birebir ilham ettiğini, benim o katıldığım tefsir dersindeki hoca da öyle söylemişti. Böyle altı yedi kişi dersi dinlerdi.
gözetimimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde.
Fatih Camii'nin altında Hulasetül Beyan falan okunurdu. Orada böyle ihtiyarlar bunları konuşurdu. Fakat ne muazzam şeylermiş, görüyor musunuz? Bizim gözetimimiz altında. Allah Teala hangi şey için söyleyebilir bunu? Yani burada bir müthiş bir teknik de vardır.
Tabii.
Müthiş bir şey de vardır. Yani bizim gözetimimiz altında herhalde işte savsaklıyor mu savsaklamıyor mu onu gözetiyorduk manasına gelmiyor. Bizzat biz tarassud ettik ve demek ki o geminin yapılışı aynı o programın başında söylediğimiz gibi dağlar kadardı diyor. Bir dağ büyüklüğündeydi. Yani insanlar baktığında bir dağ görünümünde görüyordu. Hatta bundan daha büyüğü de yapılacak derlerdi. İşte Rahman suresindeki ayeti kerimeyi okurlardı. Kel cibal diyor ayeti kerimede. Fil bahri kel a'lam. Evet.
Tamam. Bu e, ben gemi yapım sürecine birkaç ayet okuyup ondan sonra bu meseleyi biraz açmak isterim.
Evet.
E, de, tekrar bunu baştan alıyorum. Hud suresi otuz yedinci ayet-i kerime. Bizim gözetimimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap. Hak'tan sapanlar için bana başvuruda bulunma. Onlar boğulacaklar. E, bir sonraki ayet. Nuh gemiyi yaparken kavminin ileri gelenleri yanına uğradıkça onunla alay ediyorlardı. Dedi ki bizimle alay ediyorsanız, ediyorsanız edin bakalım ama bilin ki sizin alay ettiğiniz gün gibi günü gelecek, biz de sizinle alay edeceğiz.
Evet.
Ee, şimdi hocam geminin nasıl ile alakalı ayet-i kerime şu an göremedim ama ahşaptan olduğu şeklinde bir e, riva şey var mı?
Hayır, ben deniz öyle bir şey hatırlamıyorum. Fakat bu hani sizin program başında da konuştuğumuz, belki Yasin Hoca'ya onu atıfta bulunuruz.
Lütfen.
Ee, Yasin Hocamıza şey yapabiliriz. Ee, şu var. Ee, hani dediniz ya bu kadar su nereden çıktı falan filan mesele.
Çok özür diliyorum hocam. Kamer, çok özür diliyorum. Kamer suresi on üçüncü ayet-i kerime. Onu tahtalar ve mıhlarla yapılmış gemide taşıdık.
Tahtalar ve mıhlarla var da, tahtalar ve mıhlarla yapılması var.
Hı hı.
Fakat oradaki mıh kelimesi de yine ahşap olarak kullanıldığı, yani e, çivi değil.
Hı hı.
Ahşap tomruklara çakılan bir çivi. Burada e, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi için, o tufan için lazım olan su meselesi, göğün indireceği kadar indirmesi, yerin çıkartacağı kadar çıkartması meselesini hocam tufanın detaylarıyla beyan edecektir. Ee, şeye dikkat çekmek istiyorum ben üstad.
Buyurun hocam.
Yani hayvanlardan, tufan meselesini herhalde hocam anlatacak safhasını.
Tamam öyle yapalım. E, ama hani içine nelerin geldiği, evet ne
O çiftlerin, evet, çiftlerin gelmesiyle vesairesiyle falan var.
tabii nasıl?
Burada da yine mesela şuna ille ben vurgu yapmak istiyorum. Yani burada bir sorumluluk olarak Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın şahsiyetinde neyi temsil ettiğini söylemek istiyorum.
Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın o tabii dengeyle alakalı Allah'ın helak edici, yani o tufanı geldiğinde helak edici o rüzgarın, o tufanın aynı zamanda korunma tarafını da yine kimlerin yaptığına dair bir şey var. Yani haktan uzak olanlar, hakkı tanımayanlar, kula kulluk ettirenler ne kadar doğacı, ne kadar barışçı, ne kadar şucu bucu olsa, görünüyor bile olsa muhakkak arkasında yine başka bir şey hizmet ettikleriyle alakalı fikri ben yine bu ayetleri okuyarak anlıyorum. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisiyle alakalı marangozluk mesleğiyle ilgili biliyorsunuz hem Hazreti İsa'ya hem Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan dolayı Hristiyanlıkta marangoza küfretmek bile küfür sayılır bazı mezheplerde. Bir marangozu küfrettiniz mesela. Marangozlar Allah şöyle yapsın. Geberisçe marangoz dedi mesela. O onların inancına, mezhebine göre İsa Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın mesleğine küfür manasına geliyor. Fakat bizim burada hidrolikten başka bir şeyden falan olmadığı anlamamamız lazım. Yani öyle düşünmememiz lazım. Sırf ahşap bir şey olduğunu yine düşünmememiz lazım. Onu da belirtmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.